Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in her 20 sayfasına bir cüz denir. Böyle 30 cüz olarak okunur Kur'an-ı Kerim. Başında Fatiha-i Şerife, sonunda da Nas Suresi vardır. Kur'an-ı Kerim'in inişi şu sırayla oldu diye net bir bilgi yok elimizde ama bu elimizdeki Kur'an-ı Kerim gibi bir dizilişi bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kirama öğretti, gösterdi. Kur'an o şekilde dizildi ve bize kadar ulaştı. Biiznillahü teala kıyamete kadar da Kur'an-ı Kerim bu şekilde okunacak. Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar Allah'ı, cenneti, cehennemi, dünyayı, ibadeti, imanı ve benzeri konuları anlatır. Geçmiş ümmetlerden örnekler verir. Ama belli konular, belli yerlerde bir hikmetten dolayı ki o hikmeti Allahu Teala bilir, farklı olarak bulunmaktadır. Yedinci cüzü Kur'an-ı Kerim'in farklı konular ihtiva ediyor. Bu konular sırayla ele alındığında belki 100 başlık, daha da fazla başlık çıkabilir. Bazı durumlarda bir satırda 3 4 konu bulunmaktadır. Bazı ayetler 1 iki konu ihtiva etmektedir ama netice olarak biz ana başlıkları, ana konuları 7. cüzde dikkat çeken Ana konuları ele aldığımızda bakıyoruz ki bu cüz yani 7. cüz ehli kitabın bize mesafesi hakkında bilgi ihtiva ederek başlıyor. Yani Yahudiler ve Hristiyanlar ehli kitap dediğimiz daha önce kitap verilmiş ümmetler olarak bunların ehli kitabın Yahudisi'nin Müslümana daha uzakta durduğunu, Hristiyanın ise biraz daha yakın mesafede durduğunu ama netice olarak ikisi de İslam'ın dışında şüphesiz. Fakat Yahudi düşmanlığı ile Hristiyanlık, Hristiyan düşmanlığı arasında böyle bir fark olduğunu Rabbimiz bize haber veriyor. Yine bu cüzde yemin etmekle ilgili ve yemin keffareti ile ilgili ayet var yani Vallahi ya da billahi gibi Allah'ın adını kullanarak yaptığımız yeminlerin önemi bu yapılan yeminin bozulması durumunda gereken cezanın adı keffaretin ne olacağı bu su cüzün ayetleri arasında içki ve kumarın haram olduğu da Mübarek bu cüzün konuları arasında, ayetleri arasındadır. E, hacca niyet edip ihram giyenin e, avlanma yapamayacağı, hayvan öldüremeyeceği, velev ki öldürülmesi caiz yani avlanılması helal bir hayvan olsun bunu yapamayacağı konusundaki hüküm de bu cüzde bulunuyor. Ölürken vasiyette bulunmanın incelikleri ve şahitliğin önemi hakkında da mübarek ayetler bulunmaktadır. Bu cüzde yani 7. cüzde dikkat çeken konulardan biri de İsa aleyhisselam ve havarileri arasındaki konuşmalar da bu cüzdeki ayetler arasında bize ulaşmaktadır. Aynı şekilde Allahu Teala ile İsa Aleyhisselam arasındaki konuşmanın yani bütün konuşmalar değil ama önemli bir bölümü bu cüzün ayetleri arasında duruyor. En'am suresi de 7. cüzün içinde bulunan surelerden birisidir. Bu sure başlarken tevhid, öldükten sonra dirilme, peygamberlik konuları, Allah'tan başkasına ibadet yapılamayacağı gibi konuları derinlemesine ele almaktadır. Yani 7. cüz'ü okuyan bir mü'min elbette zaten her ayet Kur'an'da Allah'ı anlatıyor. Ama 7. cüz'de özellikle Allah'a tevhid üzerinden ibadet edilmesi gerekir. Allah'tan başkasına Hiçbir türlü ibadet yapılamaz. İbadet gibi bağlılık Allah'tan başkasına yapılamaz kuralını. Çünkü önümüzde bir ölüm, ölümden sonra dirilme var. Bu özellikle vurgulanmaktadır. Peygamberlik makamı peygamberler öne çıkarılmaktadır. Bu mübarek e, ayetler arasında burada dikkatimizi çeken önemli konulardan birisi de Allah'ı kabul etmeyen yalanlayan ahireti inkar eden peygamberlere karşı duruş sergileyenlere nasihatler o nasihatleri dinlemeyenlerin yani Allah'ın ayetlerine adeta isyan edenlerin akıbetleri cehennemle tehditleri onların Allahu Teala'nın huzurunda nasıl hesap vereceklerine dair örnekler var ayetlerde. Elbette çok iyi biliyoruz ki biz Allahu Teala yani peygamberlerin karşısına geçip şu şekilde isyan ettiler onlar. Allahu Teala'nın onları dirilteceğini reddettiler, kabul etmediler buyururken ayetler onlar yani bu reddedenler zaten öldü gitti. Dolayısıyla onlara hitap edilmiyor. Onlar gibi şimdi reddeden kafirler de zaten Kur'an-ı Kerim'le ilgilenmiyorlar. Yani onlar Kur'an böyle dedi demedi öyle bir dertleri yok. E peki bu ayetler bize yani mümin insanlara niye okunuyor, niye anlatılıyor? İşte en önemli sır buradadır. Biz Kur'an okurken onlar anlatılıyor olsa da sözün bizlere işittirildiğine iman ediyoruz. Biz üzerimize ders çıkarıyoruz. Çünkü o ben inanmıyorum dirileceğime, beni Allah mı diriltecek diyen de insandı. O da yani böyle bir şey söylemiyordu ilk günlerinde. Sonra ipin ucu kaçtı. Onlar helak olacakları bir serüven yaşamaya başladılar. Hiçbir insan Allahu Teala'ya garantili bir şekilde iman etmiyor. Yani günün birinde herkesin bu adı verilen, örneği zikredilen asiler, günahkarlar gibi bataklığa düşme ihtimali vardır. Herkes için geçerlidir bu. Daha da ötesi insanın yetiştirmekle sorumlu olduğu çocukları üzerinde düşünülecek şeylerdir bunlar. Yani biz elhamdülillah mümin aileleriz ama neslimiz için bir tehlike var mı bu dünyada? Var, nasıl olmaz? Yani insan değil mi? Her insan için geçerli bir tehlike var küçük bir parantez içi cümle olarak nitekim son dönemlerde son yıllarda Müslüman toplumlarda imanı reddeden şu bu isimli bir sürü anlayış anası babası namaz kılan gençlerin dilinden çıkmaktadır. Önce bu keyifli bir hayat yaşama arzusuyla başlıyor. Sonra da eğer önüne engel olarak iman çıkıyorsa o imanı bile kökten reddedebilecek bir balalet ve sapıklık ne yazık ki yaygınlaşmaya başladı. Bu bir afet Allah neslimizi muhafaza buyursun. Başka bir konu da bu 7. cüzdeki konulardan İbrahim Aleyhisselam'ın kavmiyle yani putperest kavmiyle ki babası da onlardan birisi ve Nemrut'un yaşadığı kavimle ilgili iman mücadelesi, iman tartışmaları da e, bu ayetler arasında bulunmaktadır. Başka bir konu da eee Allahu Teala'nın evreni yaratılış yaratışı e, ve benzeri mahlukatla ilgili hassas konulara dikkat çekerek imanın güçlenmesi, Allah'a saygının ve tazimin büyük tutulması konusunda da örnek meseleler bu 7. cüzde zikredilmektedir. Rabbim Celle Celaluhu hepimize derin anlayışlar, anladığımızda ihlaslı ameller etmeyi kolay kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.